Bu ışık girenin gözüne vurur. Tamam mı? Girenin gözüne vurmayacak. Aşağı bakacak. Bunların hepsi aşağı bakacak. İç taraftakiler sahneye bakacak. Bu dış taraftaki spotlar aşağı bakacak. Tamam mı? Girenlerin gözüne vurmasın. İnsanları kör etmeyin. Tamam ya tamam gibi. Ali abi ne diyorsun?
Sen böyle her işi kendin yapacaksan ne anladık böyle patronluktan?
Vay savcım hoş geldin. E biraz heyecan var tabii savcım. Her şey kusursuz olsun istiyor bünye. E ondan mütevellit de biraz böyle biz uğraşıyoruz. Ya niye haber vermedin daha önce geleceğini? Bir hazırlık yapardık, bir şeyler yapardık ya.
Olsun, daha iyi böyle hazırlıksız. Akşama bir telaşın var. Nedir?
Akşama savcım Melisa Uzun Aslan'ı ağırlayacağız. Bu telaş da onun telaşı. Nasıl olmuş mekan?
Kim o? Önemli biri mi?
Bu e, gençler arasında çok dinlenen, sevilen bir şarkıcı Melisa. Bizim de eski bir arkadaşımız sağ olsun. Akşam yengeyle size de bir masa ayarlayıp güzel gelin burada romantik şarkılar eşliğinde bir değişiklik olur.
Ortaklarım var diyordun.
Ortaklar. Eray. Oo. Eray Duraner.
Savcım hoş geldiniz.
Savcım.
Sizinle daha önce tanışma şerefine nail olmuştuk. Eray ben.
Tanışıyoruz. Bu mu ortağın?
Evet savcım, Eray'la ortağız.
Hangi tip insanı hiç sevmem biliyor musun?
Hangi?
İlk tanışmada yalan söyleyen insan.
Estağfurullah savcım, ben hani Akgün kardeşimi korumak babında o gün...
Diğer ortağın kim?
Soner nerede?
Orada bak abi.
Benim benim.
So
Halil Sadi Sancaktar'ın oğlu.
Reddi miras olan ama.
Silah var mı üzerinde?
Arama emrin var mı?
Savcım, e, biz burada siviliz. Silah da külah da o işler mazide kaldı.
Dolu musun lan sen eşkıya?
Akgün. Savcı Bey'e söyle biz burada iş yapmaktayız ve bu tarz hakaretleri hak etmemekteyiz.
Savcım, Soner temiz. Gerçekten temiz. Ben kefilim ya. Buradayız, siviliz, işimize gücümüze bakıyoruz. Yanlış mıyım Eray, Soner?
Sen bu çocuğun sicilini biliyor musun?
Savcım biliyorum aynı sicil bende de var. Yapma kurban olayım. Biz aynı istikametteyiz Soner'le. Yani istisnayız gibi görsen bizi.
Bana bir tane istisna yeter. İki tanesi yan yana gelince ben ikna olmuyorum.
Şimdi Akgün'ün seni ikna etmek gibi bir ödevi, görevi olabilir ama benim yok.
Ben kefilim savcım Soner'e. Soner, kefilim.
Dolu muyum diye merak ediyorsun. Demek ki boşmuşum. Bence sen Akgün'e inan ya. Yani bir şans veriyorsan güvenmeyi dene. Hata yapma ihtimaline karşı önlem alma. Bir hata yaparsa zaten üzerine çökersin, değil mi?
Sana mı soracağım lan ne yapacağımı?
Aman savcım bir gerginlik çıkmasın ne olur. Soner, şu dışarıda bir iki masa vardı daha tamamlanmamış olan. Allah aşkına şu Kaanları falan oraya yönlendirdi bir. Hadi Allah'ına kurban bir kaç kile şuradan hadi.
Doğru.
Saygılar.
Savcım bir şey için çay, kahve, ayran var.
Ne ayran lan? Eray, hadi abi bir müsaade et bize.
Saygılar savcım.
Şu tarafa doğru baksana.
Ne tarafa doğru lan?
Şu tarafa.
Hayırdır, ne oldu?
Bak kimler gelmiş.
Sarı gel bakayım, gel sen gel. Gel yanıma, bir içki ısmarlayayım sana. Garson!
Güvenlik uyumuş, içeri girmişler Akgün.
Nerede bu garson?
Görüyor musun bak bize ne diyorlar şu anda? Duyuyor musun?
Anladım, tercüme etmene gerek yok.
Yok edeyim ben gene de. Geldik mekanınıza oturduk. Sizi eziyoruz.
Anladım, düşünüyorum.
Oğlum düşünme zamanı değil diyorum ben de. Anlamıyor musun? İcraat zamanı, ne yapacağız?
Güvenlik uyumuş ha?
Alo. Kız bana bir içki getir lan.
Dolu lan bunlar.
Dolu mu?
Dolu oğlum bunlar. İyi geceler beyler.
Olsun.
Hadi artık bitirelim.
Eğleniyoruz ya, ne oldu?
Bak lafı uzatmaya gerek yok. Sıkıntı çıkmadan bitirelim. Hadi kalk.
Senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır?
Hadi kalkalım hadi.
Anlatamıyorum galiba.
Eğleniyoruz yani şurada. Hayırdır ya.
Kalk. Kalk, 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 kalk.
Tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Devam devam.
Eray.
Bir şey yok, bir şey yok. Tamam, sıkıntı yok. Devam. Hadi eğleniyoruz. Hadi hadi hadi. Hadi.
Soner!
Yürü!
İkiniz uzayın lan. İkiniz uzayın lan.
Kalın siz.
Siz kalın. Evet agalar. Derdiniz tasanız ne sizin öğrenelim. Ötün. Konuş.
Eğlenmeye geldik.
Eğlenmek de mi yasak ha?
Konuşma lan. İçme anlayışınıza lan. Yerin lan sizin içme anlayışınızı ben.
Şimdi gel. Gel.
Gelsene.
Bak onu bir indir. Onu bir indir de şunlar konuşsun bak. İndir onu ya.
Gel. Gel indir Akgün gel.
Gel, gel. İndir Akgün Gökalp.
Eski günleriniz geçti oğlum sizin. Mazi oldu isimleriniz. Babanıza güvenip şov yapıyordunuz.
Soner. Sen de geri bas lan.
Daya lan silah. Daya lan silah.
Ne dedin lan sen?
Derin nefes al, gözlerimin içine bak, sık lan şimdi.
Ne dedin lan?
Tamam öldüreceksin adamı.
Ne dedin lan?
Tamam.
Bırak sen. Bırak. Bırak.
Tamam.
Bırak.
Tamam.
Bırak. Tamam bırak. Bırak.
Sakin. Akgün sakin.
Lan. Anısı vardı lan bu saatin. Lan. Lan. Soner.
Akgün çık.
Sakın.
Akgün çekil.
İndir şunu.
Akgün çekil.
Soner izin vermiyorum.
Ne yapmamız gerektiğini çok iyi biliyorsun, çekil.
Soner sakın Soner.
Bak çok kötü olacak Akgün.
Seni anlıyorum ben. Hayır.
Bak bunlara şimdi acırsak bunlar bize acımayacak, çekil.
Bunu elinden bırakacaksın, ondan sonra yoracağız.
Bunları şimdi affedersek kütükten ismimiz silinecek, çekil. Biz bunun içine doğduk lan.
Al.
Adamın bana ne dediğini duydun.
Avcumuzun içine. Duydum.
Adamın bana ne dediğini duydun.
Duydum güzel kardeşim.
Çekil oradan. Akgün Akgün Ne yap?
Hayır Soner izin vermiyorum. Ahmet tut onları.
Akgün kötü olacak, çekil.
Biz seninle konuştuk. Ben sana sorular sordum, sen bana kabul dedin. Evet dedin. Oradayım dedin.
Akgün kötü olacak, çekil.
Tamam dedin. Sakın.
Akgün bırak.
Sen bana söz verdin, sakın öyle bir şey. Hayır, yapmayacaksın öyle bir şey. Bırak şunu elinden, bırak. Sakın hayır.
Ahmet gönder onları.
Yürü, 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 yürü!
Çabuk! Silah al oradan. Silah al oradan. Silah al oradan.
Sen çok büyük bir yalancısın oğlum. Senin hayatın yalan, bu musun lan sen? Ha? Bu musun sen? Delikanlılığın bu mu? Geçmişin bu mu senin? Ha? Bir tane hayalin peşine gittin, beni de getiriyorsun arkanda. Bir tane kız için. Bir tane kız için lan. Değil hayatını, sıfatını değiştirsen seni kabul etmeyecek insanlara yaranmaya çalışıyorsun. Senin bir ailen yok, benim bir ailem yok. Bizim birbirimizden başka sığınacak limanımız yok. Aşk mı kurtaracak lan seni? Ha? Aşk mı kurtaracak? Git kurtarsın lan aşk. Git kurtarsın. Kendine ihanet ediyorsun. Kendine ihanet ediyorsun bak. Eğer başka birine dönüşeceksen, başka biri olacaksan bu dediklerimi unutma. Kafana yaz, düşün, tamam mı? Ben yokum.
Hoş geldin Akgün.
Ne haber?
Ne oldu? Şaşırdın sen bir.
Oğlum bu ne hal? Sabah sabah toplaşmış insanlar, hayırdır?
Kardeşim, dün gecenin devamı işte. Artık kimler geldiyse sosyal medyada çevreleri çok genişmiş. Paylaşımlar, storyler, postlar falan filan uçtu bütün gece var ya. Sabahtan beri insan yağıyor Akgün. Ben sana bir şey diyeyim mi? Oldu bu iş.
Güzel, tamam maşallah. Güvenlikle alakalı bir sorun var mı? Çıktı mı?
Hiçbir sıkıntı yok.
İyi, tamam. Her şey tas tamam yani değil mi? Bir sıkıntı yok.
Yani bir eksikle tabii.
Görünmedi mi?
Birkaç kere aradım ama açmadı. Vallahi bu roket takımına yakışmayan hareketler diyorum. Yani diyordum ki insan lafının üstüne gelirmiş. Kardeşim hoş geldin ya. Vallahi dedim bu bizi sildi defterden ha. Uuu, uuu. Abi sen olmasan olmazdı be. Vallahi. Neyse boş ver. Sonuç olarak buradasın. Önemli olan da bu zaten.
Evraklar orada mı? Birkaç parça eşya alıp gideceğim. Vaktim yok.
Pişmanım diyeceksen eğer çekinmeden söyleyebilirsin bana, ortağız hala.
Sen bana mı yoksa kendi aklına mı hakaret ediyorsun?
Hakaret yok, şiddet yok. Tabii sen yarım bırakıp gittiğin için bunlardan da haberin yok. Bir habersin.
E tamam oğlum, çok iyi işte. Bak bensiz burası tam sana layık bir yer olmuştur. Savcıdan da alırsın aferinini.
Abi ama yapmayın böyle bak olmuyor ya. Çok fazla gereksiz uzadı Akgün. Lütfen.
Şimdi sen savcından aferin alırsın falan diyorsun da. Bak, böyle de oluyormuş demek ki değil mi?
Yani haklı olduğumu görüyorsun ama görmüyormuş gibi davranıyorsun.
Aferin, bravo. Sen haklısın. Tamam, hadi selametle.
Gereksiz gurur yapıyorsun Soner şu an.
Gereksiz gurur yapıyorum. Ha?
Baksana oğlum mekana. Cıvıl cıvıl insanlar, cıvıl cıvıl. Sebebi ne? Dün gece bu mekanda silahlar patlamadı Soner. İnsanlar eğlenmeye geldiler. Doya doya eğlendiler. Efendi gibi kalktılar, gittiler. Şimdi de geldiler, branşlarındalar. Niye hiçbir şeyler iyi olacak diye düşünmüyorsun ya?
Ben kendimi kandırmıyorum oğlum. Senin aksine. Ben kim olduğumu biliyorum. Güzel şeyler bizim kapımızı çalmaz. Biz gidip zorla alırız.
Artık öyle değil. Artık kaderimizi değiştiriyoruz. Ama sen sürekli kendini aşağı çekiyorsun.
Bensiz daha kolay yaparsın, tamam?
Evleniyorum oğlum. Durum ciddi.
Ne deniyor burada? Tebrikler mi?
Nasıl olduğunu sorabilirsin mesela yani.
Neyini sorayım oğlum? Sen bana neden anlatmak istiyorsun?
Anlatacak kimsem yok. Tamam mı? Oldu mu?
Gururum mu okşandı diyeyim? Ha? Oturayım şurada. Karşılıklı dertleşeyim mi seninle? Kız da istiyor mu bari? Seni. Düğün ne zaman?
Ne kadar çabuk olursa o kadar iyi. Savcı arıyor. Efendim?
Alo Akgün. Ya ben Naz'ın babasını getirdim de sitenin önündeyim, ne yapacağımı bilemedim.
Metin Bey mi yanında?
Metin mi? Kimin yanındaymış Metin?
Ya şu sitenin güvenliğine söylesenize kapıyı açsın.
Soner Metin Bey yanındaymış da buraya getirmiş siteye kapıyı açtırın diyor.
Burada sitenin girişine ver.
Bir alsana.
Ne diyorsun ya? Alo. Alo tamam açın kapıyı açın. Yol açın. Ne olmuş? Buraya mı geliyorlar?
Buraya geliyorlar herhalde, bilmiyorum.
Allah Allah ya.
Sen bekle abi. El atsana.
Nereye geldik?
Tamam siz gelin şöyle.
Siz kimsiniz ya?
Ayağına dikkat et Metin abi.
Ya ya ya.
Tamam.
Dur tamam tamam. Ben iyiyim iyiyim ben. Tamam iyiyim ben ya.
Ben tesadüfen denk geldim de.
Nasıl yapalım savcım?
Oo. Sayın savcım ya kusura bakma rahatsız ettik biz seni.
Tamam bırak bana. Tamam gel.
Ya vallahi, vallahi çok rahatsız ettik ya.
Gel Metin gel. Gel. Gel tamam gideceğiz gel. Bir şey yok. Sen ne istiyorsun anlamadım ama konuşacağız bunu.
İyi geceler. Düştü. Düştü kendisi de dikkat edersiniz.
Tamam hadi. Sen, sen istiyorsan eve bırakayım.
Çok özür dilerim. Yok Emel beni böyle görmez.
Basamağa dikkat et.
Dikkat basmak. Basmak.
Hadi eyvallah.
Dur dur bir dur. Gel bir sen. Gel. Gel bir.
Hı.
Tesadüf mü yani?
Evet.
Ya baktın Nazım babası. Aa Nazım babası mı dedin?
Hı, teknede buldum. Şans eseri. Ne olacak?
Bir anda böyle içinden iyimser, yardımsever, iyilik mevhumu bir adam çıktı öyle mi? Bu mu yani?
Tesadüf oğlum işte. Sen ne demek istiyorsun ya?
Bunu demeye çalıştığım şey şu. Biz de görüyoruz bir şeyleri yani. Bir tek sen görmüyorsun. Biz de böyle elde tutulur somut şeylerin farkındayız Soner. Bir şey sormadım oğlum bu arada. Sen niye bu kadar stres oldun, panik yaptın anlamadım ben seni ya Soner. Anlatabildim mi Soner? Hı?
Tamam oğlum. Yok. Tesadüf diyoruz işte. Niye anlamıyorsun? Adamı orada bırakayım mı yani? Düşmüştü.
Tamam, bir şey demedim oğlum.
Yok diyor gibisin de yani.
Yok yok hiçbir şey, sadece soru sordum lan. Hiçbir şey demedim.
Sen de böyle tek parça olduğuna göre savcıya açılamadın.
O mesele biraz karışık. Yani ben anlatmaya çalışıyorum, kendimi ifade etmeye çalışıyorum ama sürekli kesiyor, bölüyor. Yani adam savcı, ağzı laf yapıyor. O yüzden kendimi ifade ettirtmiyor bana.
İşte o yüzden bu tür konuşmaları büyüklerimiz yapıyor. Böyle tek tabanca yapılmaz bu işler.
İnsanın başında ana baba olmayınca işte, bilmiyorum.
Baba olsaydı erken yani işte. Erken. Neyse hadi görüşürüz.
Mekana da uğra arada.
Bu işi babamın yapması lazım. Bir şekilde.
E hani dolup taşıyacaktı burası? Ne oldu?
Bu gece kapalıyız. Soner.
İşler çok iyi değil galiba ha?
Hoş geldin. De neye geldin sen?
Bu sana gelmiş. Benimkilerin arasına karışmış da onu getireyim dedim.
Allah Allah. Kimden?
Bilmiyorum.
Keşke rahmetli babana ölmeden sorabilseydim.
Niye böyle bir şey yollamışlar sana?
Bilmiyorum yani bu ne? Kafam karışsın diyedir. Ama gerek kalmamıştı.
Bunun içinde bir şey daha var. Bak bakayım.
Annem lan bu.
Annenin. Ver bakayım. Hı, uyandık çocuk sen misin?
Yok. Bu tarih ben doğmadan önceki tarih. Bu fotoğraf eski.
Kim o zaman o çocuk?
Bilmiyorum.
Günaydın. Haydi.
Neredeyim lan?
Benim evimdesin. Al baş ağrını alır. Su da var orada. Enkazdın oğlum akşam. Ahmet'le getirdik yatırdık seni buraya. Merak etme ama yalnız uyudun. Sevgilinin de yüzünü kara çıkartacak bir şey yapmadın.
Sevgilim yok oğlum benim.
Çanta orada bak. Giyineceksen eğer.
Senin gibi gömleğim ben.
Sen niye sıçrayacak duvar arayan çamur gibisin? Sıkıntın ne ya?
Fotoğraf nerede?
Montunun cebine koydum ne olur ne olmaz diye. Sabaha kadar savcıyı arayacağız diye tutturdun, izin vermedim aramaya.
Bir şey soracağım sana. Senin bilmediğin abin, akraban falan mı var oğlum? Ha? Ben de tonla biliyorsun. Nereye?
Sorularıma cevap aramaya.
Bekle, nereye?
Benim çok acil babamla görüşmem icap etti.
İcap etti ne lan? Ne demek oğlum icap etti?
Ne yap et ayarla bir şekil.
Oğlum senin ne dediğini kulağın duyuyor mu lan? Ya biz seninle ne yaşadık, ne yaşadık? Biz ölümlerden dönmedik mi seninle?
Bir yolunu bul.
Öyle bir şey yok, bir yolunu bul falan yok. Bak bu adamla görüşülmeyecek, telefon edilmeyecek, yeri bilinmeyecek. Bitti, konu kapandı.
Tamam eyvallah.
Ne görüşeceksin, ne konuşacaksın bu adamla? Babana beni mi şikayet edeceksin? Derdin nedir?
Bir derdim yok selametle.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Ne diyorsun oğlum baba falan? Ha? Ne oluyor? Bak bir şey söyleyeceğim. Ben bu yüzündeki ifadeyi biliyorum. Senin yine kafan karıştı. Yanlış şeyler yapacaksın ha. Nereye gidiyorsun?
İstanbul'a, babana.
Akgün saçma sapan hareketler yapma. Gel buraya. Gel buraya. Oğlum gelsene. Akgün. Oğlum manyak manyak hareketler yapma. Aç şunu. Akgün. Senin de beynini almışlar.